Hepinize merhabalar. Bugün sizlere LİNEAGE OS kullanırken bankacılık uygulamalarını kullanamamanın çözümünü göstereceğim. Öncelikle aşağıdaki verdiğim linkten Magisk'i indiriyoruz. Şöyle. Daha sonra bunu telefonumuzun ana dizinine atıyoruz. Daha sonra Magisk'in .apk yazısını sondaki zip yapıyoruz. Bunu zip yapıyorum. Evet diyorum. Daha sonra telefonumu çekiyorum buradan. Şimdi telefonumu TWRP'ye geliyorum. Hop. Bir saniye. Heh. Gördüğünüz üzere şurada Magisk var. Bunu yüklüyoruz. Yüklüyorum bunu. Kısa sürüyor zaten. Evet, bu şekilde bitti. Reboot diyorum. Do not install diyorum. Açılmasını bekliyorum. İndirmeniz gereken her şeyin linkini aşağıya bırakacağım. Çok basit bir işlem zaten. Sadece adımları takip etmeniz gerekiyor. Açılmasını bekleyeceğiz. Şimdi açıldıktan sonra bir uygulama belirecek. Hop, şunu gireyim. Tamam. Bir uygulama nerede? Magisk. Magisk. Ben mi körüm? Yeni geldi. Heh, Magisk. Magisk'i açıyorum. OK diyorum. Bir şey indiriyor. İnternete bağlı olmanız lazım bunları yaparken. İndiriyor. Settings diyelim. Şuna izin veriyoruz. Geri geliyoruz. Install diyoruz. Tamam. Gördüğünüz üzere Magisk kendini güncelledi. Magisk'e giriyorum. Size önce bu ayarlara giriyoruz. Buradan aşağı kaydırıyoruz. Zisk şunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Daha sonra bura bu kadar mı? Tamam. Şimdi telefon yeniden başlatacağız. Restart diyorum. Açılmasını bekleyeceğim.
Açıldı. Şimdi Magisk'e gireceğim gene. Bir saniye, şu adımlara bir daha bakmam lazım. Şunu girdim. Açıyorum. Kaydırdım. Magisk giriyoruz. Şimdi size 3 tane uygulama söyleyeceğim. Ayarlara giriyorum. Kaydırıyorum. Şurada nerede? Configure Deny List var. Şuna giriyoruz. Şimdi burada şu 3 noktaya basıyorum. Show System Apps diyorum. Burada size 3 tane uygulama hemen söylüyorum. Bakalım. Google Play Service buluyorum. Google Play Service. Google Play Services ve Google Play Store. Google Play Store altındaki her şey dahil olacak. Bakın bunda değil nedense. Şuraya basıp kapatıyorum. Google Play Store'u tıklıyorum. Şöyle hepsini tıklaması lazım. Eğer varsa Kariyer Services diye bir şey var. Kariyer Services yok bende. Onu da tıklayın eğer varsa sizde. Tamam. Şimdi buraya geliyorum. Geri geliyorum. Şimdi modüllere giriyoruz. Altta verdiğim iki tane modül var. O modülleri indirin. Buraya ekliyoruz ikisini de. Tamam. Pixel 6 Pro'yu yükledik. Şunu da yüklüyoruz. Tamam. Şimdi gene yeniden başlatacağız telefonu. Şuradan restart diyorum. Bu bir kere daha yeniden başlatacağız. İşlemler bittikten sonra bir daha yeniden başlatmayacağız.
Buraları kesmeyeceğim çünkü bütün adımları görün. Ne kadar bekliyorum falan onları görün diye. Telefondan telefon değişebilir tabii. Bu S6. Burada şifreye giriyorum. Girdim. Şimdi Termux isimli bir uygulama indiriyorsunuz bunu. Daha sonra buraya geliyorum. Su yazıyorum. Buradan root izni vereceğiz. Verdik. Daha sonradan props yazacağız. Props. Şöyle. Props yüklüyor. Buradan 2 diyeceğiz. 2. Buradan bakalım ne diyecekmişiz. D diyoruz. Denizli. Tamam. Buradan 7 diyoruz. Buradan 29 diyoruz. Buradan yes diyoruz. Buradan da yes diyoruz gene. Ve yeniden başlatacak ve işlemlerimiz tamam. Göstereceğim hatta. Altta konunun linkini bırakırım. Eğer bir yerde takıldıysanız oradan bakabilirsiniz. İngilizce ama bakalım. Şuradan şunu girelim. Yasnak. Bu uygulama SafetyNet uygulaması. Bakın Pixel artı Pro olarak gözüküyor artık. Ve gördüğünüz üzere artık sonuçlar pass. Önceden fail gösteriyordu. Gelin Papara'ya giriş yapayım ben hemen. Hemen Papara'ma giriş yapıyorum.
Kodu geldi. Gördüğünüz üzere giriş yaptım. Şu an doğrulama kodu yolladı bana. İşlemlerimiz bu kadardı. Artık bankacılık uygulama, İstanbul Kart gibi yerlere girebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.